Dünya borsaları teknoloji hisselerindeki satışların genele yayılmasıyla gerilemeye devam ediyor. Nasdaq endeksi 3 günde %10, S&P 500 %7 gerileyerek son 4 haftanın en düşük seviyelerine geldi. Enerji, banka ve teknoloji hisseleri en çok değer kaybedenler arasında yer alıyor. Önceki satış dönemlerinin tersine 3. günde tepki alışı gelmemesi daha büyük bir düzeltme endişesini artırıyor. Emin liman yatırım araçları doların ve Amerika tahvillerinin değer kazanması risk iştahının bozulduğunu işaret ediyor. Veri akışında aşı geliştirilmesinde yaşanan zorluklar dışında risk iştahının bozulmasını tetikleyecek bir gelişme görmüyoruz. Altının yükselişe katılmaması riskten kaçma tespitiyle çelişiyor. Türkiye varlıkları dünya piyasalarındaki satış dalgasından daha fazla kaçamadı. Türk lirası en çok değer kaybeden para birimleri arasında yer alıyor. MSCI Türkiye 3 günlük pozitif ayrışmadan sonra kaybedenler kulübüne geri döndü. Petkim ve en çok önerilen listesine koyduğumuz Türk Traktör az sayıda ayrışan hisse arasında öne çıkıyor. Amerika ve Asya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılışı işaret ediyor. Endeks için destek seviyeleri olarak 1.080, 1.060, direnç olarak 1.100 öne çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.